Merhabalar dostlar. Mutlu bir akşam diliyorum sizlere. Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Evet, 22 Mart 2023 Çarşamba akşamındayız ve tabii ki 23 Mart'ı konuşacağız. Ve çok özel bir gece, çok özel bir gün. Yarın da çok özel bir gün. Tabii ki bu gece Ramazan'ı başlatan sahura kalkıyoruz ve yarın 23 Mart günü mübarek Ramazan ayını karşılıyoruz hep birlikte. Umarım tüm İslam alemine, bizlere huzur içinde, ağız tadıyla çok güzel bir Ramazan geçirmeyi nasip etsin Tanrım, Rabbim. Bunun için dua edeceğiz. Güzel geçsin inşallah. Ramazan coşkudur, sevinçtir, berekettir. Hepimizin Allah bereketini arttırsın ve huzurumuzu kaçıracak hiçbir şey olmasın diliyorum sevgili dostlarım. Evet ve yarın 23 Mart günü bizim çok ağır gezegenimiz, çok önemli gezegenimiz Plüto artık Kova burcuna geçiyor ve tam da böyle önemli, böyle özel bir günde Plüto gibi ağır transit eden bir gezegenin tabii ki Kova'ya geçmesi bir tesadüf müdür? Bence değildir arkadaşlar. Yani böyle özel, böyle mübarek bir günde bence bize iyi geleceğini düşünüyorum. İnsanlık adına iyi olacağını hissediyorum. Zaten fiziksel olarak da baktığımızda içerdiği temalarda insanlık adına önemli ve güzel geçişler olacak. Evet sevgili dostlar, Plüto 20 yılda, 21 yılda bir burç değiştirir ve şu anda 21 yıllık bir aslında evreyi kapatıyor, devreyi kapatıyor. Oğlak burcundaydı. Acaba Plüto bize neler getirecek diye hepimiz merak ediyoruz. Yani hepiniz merak ediyorsunuz. Bunu anlamanız için şimdi size geçtiğimiz, tabii ki yaşı genç olanlar belki bunu tam kavrayamamış olabilir ama belli bir yaştaki arkadaşlar, geçtiğimiz 21 yıla şöyle bir dönün bakın. Ve doğum haritaları da aslında burçlara göre de söyleyeyim. Biraz bundan bahsedeceğim, ondan sonra geçeceğim günlük yorumlarımıza arkadaşlar. Mesela şu anda aslan açık. Aslandan başlayarak size şöyle anlatayım. Yükselen burcu aslan olanlar şöyle 20 yıllık bir günlük hayatınıza, işinize, gücünüze, sağlığınıza, yaptığınız işe bir göz atın. Oralarda neler değişmiş, hayatınız nereden nereye gelmiş, mesleki açılardan da, sağlık açılarından da bence önemli transitler yaşayacaksınız. Şimdi mi ne olacak? Plüto Kova'ya geçtiğinde artık ilişkilerde evrilmeye başlayacaksınız. Evlilik gibi, ortaklık gibi o alandaki bakış açılarınız, mutlaka değer yargılarınız değişecektir. Tam 2044 yılına kadar çünkü sürecek bir transit bu. Evet, sırasıyla Şöyle Başaklara, pardon evet Başakları, ay bir dakika haritayı güne ayarlamışım ben şimdi oldu. Şimdi Başaklara geldiğimizde sevgili Başaklar, yine siz de şöyle bir 20 yıl öncesine gidin. Özellikle yükselen burcu Başak olan dostlar, Plüto tam 20 yıldır sizin ilişkiler, aşk, flörtler, çocuklar ki özellikle çocuklar, finansal konular dediğimiz alanınızda ilerledi. Eminim ki ilişkilerde birçok şey öğrendiniz. Yaşantınızda bırakmanız gereken, değişmesi gereken her şeyi Plüto bir şekilde evirir, değiştirir ve sizin için önemli bir aslında özünü bırakır size. Şimdi artık 6. evinize geçiyor sevgili Başaklar ve önümüzdeki 20 yıl, 2044 yılına kadar eğer çalışan bir mesela Başaksanız iş hayatınızda çok önemli evrilmeler yaşayacaksınız. Belki sosyal çevreniz, akrabalarınız, yaptığınız iş. Bundan sonraki 20 yılda bunlar ağır transitler olduğu için dönem dönem bunu hissedeceksiniz. Buralar daha dönüşüme açık bir alan olarak devam edecek. Evet, terazilere bakıyoruz. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar çok önemli bir transit aldınız. Çünkü geçtiğimiz 20 yıldan beri Oğlak Burcu'ndaki Plüto sizin 4. ev alanınızda ilerledi. Bu ne demek? Ailevi yapılar, akrabalarınız, anneniz, babanız, yaşadığınız yer, yaşadığınız ev, oralarda önemli değişimler, belki taşınmalar, yer değişiklikleri, köklü bazı değişimler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Plüto 5. evinize geçiyor sevgili teraziler ve orada 2044 yılına kadar aşk hayatı derseniz aşk hayatı, hobiler derseniz, sanatsal çalışmalar derseniz yine burada çok önemli etkilerini yaşayacaksınız ki Plüto Kova'da terazilere, hava gruplarına aslında güzel ve olumlu etkiler yapacak. Çocuklarla ilgili konularda bir takım evrilmeler geçirebilirsiniz. Belki de hobilerini işe döndürecek birçok aslında terazi olacağını söyleyebilirim. Devam ediyorum. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, geçtiğimiz 20 yıldan beri Plüto sizin 3. evinizden geçti. Şimdi orayı artık terk ediyor. Ve sizin bu alanınızda eminim ki çok önemli değişimler yaşamış olabilirsiniz. Mesela genç bir akrep, yükselen akrep, belki eğitim hayatınızda bir şeyleri yarım bırakmış veya zorunda kalmış, iş hayatına erken atılmış veya yakın çevresiyle ilişkilerin çok fazla iç içe yaşamış bir akrep olabilirsiniz. Bunlar kardeşleriniz de olabilir. Oralarda bakış açınızı değiştirecek çok önemli konular, kavramlar olmuş olabilir ki bunlar yurt dışıyla veya eğitimle, ticari konularla da ilgili olacaktır.
Şimdi Plüto 4. evinize geçiyor ve 2044 yılına kadar yaşadığınız yeri, ailenizi, ebeveynlerinizi, hayata bakışınızı, aslında hayatınızı köklü şekilde değiştirebilecek, başka bir evreye başlatacak bir süreç olacak. Bu kesinlikle lütfen doğum haritanızın etkisine, derecelerine göre değişeceğini unutmayın. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olan dostlar. Şimdi geçtiğimiz 20 yıldan beri Plüto sizin para evinizde ilerliyordu. Ve şu an orayı terk ediyor. Özellikle yükselen burcu yaylar birçok kariyer, statü, kazançlar bakımından önemli zorlanmalar, mecburi değişimler, mecburi mesela para kazandıkları alanlarda yenilikler, ekstra işler, belki miraslar gibi konularda birçok değişime uğradınız. Şimdi Plüto Kova burcuna geçecek 2044 yılına kadar sizin 3. ev alanınızda. Aslında sosyal ilişkileriniz, yakın çevre ile olan ilişkileriniz, dijital konular, bunların hepsinde çok farklı yerlere gelebilirsiniz. Eğer ki bir de hava grubunda mesela gezegenleri olan bir yaysanız, yine ateş elementi de olabilir. Sizin iş ortaklıkları gibi konularınız buralarda çok çok daha ağır ve köklü şekilde değişeceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, tabii ki oğlaklara geldik. Gerçekten oğlak burçları, yükselen oğlaklar 20 yıldan beri geçtiğimiz 2,5 yıl aynı zamanda, yani önceki 2,5 yıl bir de Satürn transiti aldınız. Aynı zamanda Satürn Plüto ile kavuştu. Gerçekten oğlakları iyice hırpaladı, iyice zorladı. Şimdi burcunuzdan artık Plüto ayrılıyor. Zaten çok büyük bir aydınlanma yaşadınız. Hayatınızda çok başka noktalara gelmiş olabilirsiniz. Çok önemli bir transit atlattınız gerçekten. Şimdiden sonraki süreçte Plüto artık sizin para hanenize geçecek ve 2044 yılına kadar tüm hayat aslında planları en ağır şekilde bu alanda çalışacak. Kariyer, statü, kazançlar, harcamalar, yatırımlar gibi alanlarda çok başka yerlerde, çok farklı aslında dinamiklerle çalışacaktır. Belki de yurt dışına açılacaksınız. Daha büyük kesimlere ulaşacaksınız. Kariyerinizde çok daha önemli yerlere geleceksiniz. Kazançlarınız belki de hiç beklemediğiniz gibi artacak diyebiliriz. Evet, kovalar ve yükselen burcu kova olan dostlar. Şimdi son 20 yıldır Plüto sizin 12. evinizden geçti. Gerçekten bu da inanılmaz derecede bir ruhsal bir gerilim yaratır, bir sıçrayış yaratır. Tabii aynı zamanda 2 seneden beri bir de Satürn transiti aldınız. Tam burcunuzdan da bir Satürn geçti. Burası çok güçlü dönüşümlere, mesleki dönüşümler, ruhsal dönüşümler, Fiziksel ve ruhsal olarak inanılmaz deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Büyük düşmanlıklar kariyerde mesela olmuş olabilir. Şimdi artık Plüto burcunuza geçiyor sevgili kovalar. Biliyorsunuz şimdi geçen sene Satürn etkisi yaşadınız. Şimdi önümüzdeki 20 yılda Plüto etkisi yaşayacaksınız ama Plüto'nun Satürn gibi etkileri yoktur. Plüto ağır ağır dönüşmesi gerekenleri dönüştürür ve siz sevgili kovaları uluslararası alanda, iş seyahatlerinde, iş anlaşmalarında, ülke değişikliklerinde olumlu şekilde ve hızlı şekilde bence yer değişikliklerine sizi götürecek ve tüm hayatınızı dönüştüreceğini söyleyebilirim. Balıklar ve yükselen burcu balık olan dostlar, Plüto son 20 yıldır 11. evinizde seyahat etti. Eminim ki sosyal çevreniz dediğimiz alan oldukça büyük değişime uğramış olabilir. Bu tabii ki yine hatırlatayım, bunlar derecelerle belirlenir arkadaşlar. Dereceler uyuyorsa belki de halen daha da yaşıyor ve bir takımımız yaşayacak. Zaten tekrar buraya geri dönecek biliyorsunuz 12 Haziran'da Plüto. Sonra yeni yılda 2024'te tekrar Kova'ya geçecek. Sonra tekrar Oğlak'a geçecek kısa bir süre. 2024'ün sonunda da tamamıyla burada ilerlemeye başlayacak. Yani daha var aslında önümüzde. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, çocuklarınız, aşk hayatınız, ilişkileriniz her boyutta değişmiş olabilir. Şimdi bu alan 12. eve kayıyor ve önümüzdeki 2044 yılına kadar ki olan sürede 12. evinizden bir Plüto seyahati alacaksınız. Eminim ki çok güçlü sezgiler, çok hassas insanlarsınız ve sizin duygusal anlamda çok güçlendirecek bir dönem yaşayacaksınız. İçsel olarak inanılmaz bir evrim yaşatabilir Plüto buradan geçerken. Evet, şimdi koçlara geldik. Koç ve yükselen burcu koç olan dostlar, tabii ki koçlar en ciddi etkilerden birisini aldı. Çünkü 20 yıldır Oğlak Burcu'ndaki kova Plüto kariyer evinden geçti. Yani hayatının tepe noktasından koçların bir Plüto geçti. Hayatları bambaşka yerlere evrildi. Belki de tepe taklak oldu. Belki de hiç hayal bile edemediğiniz şeyler yaşadınız. Ama sonunda önemli bir değişim yaşamış olmalısınız. Özellikle yükselen burcu koç olan dostlar, kariyerinde çok başka yerlerdeyken Çok farklı bir, yani A'dan Z'ye diyebilirim. Böyle farklılıklar, değişimler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi 11. evinize geçiyor artık Plüto ve 11. evinizde de sizi sosyal platformlarda, sosyal ilişkilerde çok daha güçlü, çok daha görünür kişilerle, yeni tanışmalarla, arkadaşlıklara olan bakışınızı değiştirerek ilerleyecek. Tabii ki dönemsel olarak farklı etkiler de alabilirsiniz. Evet, boğalara geldik. Boğa ve yükselen burcu boğa olan dostlar. Şimdi geçtiğimiz 20 yıldan beri 9. evinizde bir Plüto seyahati yaşadınız. Şimdi buraya tabii zaman zaman bundan 4-5 yıl önce Satürn geldi. Satürn'e kavuştu. Bir takım seyahat gibi, anlaşmalar gibi mesela konularda, hukuki süreçlerde olabilir. Bir takım sıkıntılar yaşatmış, değişimler getirmiş olabilir. Ülke değiştirmiş olabilirsiniz. Belki yurt dışından ülkene döndün veya tam tersi şeyler yaşattı. Ve aynı zamanda da 9. evden geçen Plüto insanın karakteri üzerinde de etkilidir. Felsefi düşünceye çok daha yakın olur. Kişisel gelişimde de önemli, eğitimde de önemli etkiler almışsınızdır. Evet sevgili boğalar, şimdi kariyer evinize bir Plüto geçiyor. Bundan sonraki 2044 yılına kadar Plüto, unutmayın ki tam kariyer evinizde ilerleyecek. Hayatınızdaki bence bu ilk giriş, eğer ilk dereceler varsa haritanızda çok önemli. Çok önemli başarılara imza atabilirsiniz. Özellikle mesela 70, 80, 85, 70, 70'li yılların başları, eğer doğum tarihleriniz buralardaysa bu Plüto Kova bence emeklerinizin karşılığını hak ettiklerinizi vereceğini söyleyebilirim. Evet, size kare yapıyor, sabit grup bir burçta ama kariyer evinden para kazanma, işle ilgili konularda, ondan sonra sağlıkla ilgili konularda önemli derecede büyük değişimler getirecek size. Şimdi ikizlere geldik. İkizler, yükselen ikizler. Geçtiğimiz 20 yıldır Plüto finansal alanınızdaydı. İşte bankalar, ödemeler, borçlar, paylaşılan kaynaklar dediğimiz alan. Şimdi burada eminim ki birçok ikizler bana haklısınız diyecektir. Harcamalar, diyelim şirketiniz var, bir firmanız var ve hiç bitmeyen ödemeler, sürekli bir planlama, sürekli bir para girişi çıkışı veya çok fazla ortaklı şirketler, firmalarla yapılan işler ya da bunların hiçbiri yokken tam tersi şeyler. Yani çok krizde yaşatmıştır, çok sağlık sorunu da getirmiş olabilir.
Ancak çünkü 150'lik yaptı burada. 8. ev krizler evidir aynı zamanda biliyorsunuz. Gerçekten yükselen ikizleri büyük bir oh çekmeye davet ediyorum. Şimdi buradan ayrılan Plüto 9. evinize geçiyor ve tabii ki hava grubuna geçeceği için ikizler burçlarına seyahat ettirecek. Geziler, farklı kültürler, başka ülkeler, yüksek öğrenim, hukuki süreçler gibi alanlarda inanılmaz büyük evrimler yaşatacaktır. Gerçekten eğer doğum haritanız etki alıyorsa bence bir baktırın. Sevgili ikizler, çok önemli etki alıyorsunuz bu geçişten. Olumlu etki alıyorsunuz bu arada. Evet, yengeçlere geldik. Son burcumuz biliyorsunuz, Aslan'dan başladık. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan dostlar. Tabii ki bu Plüto geçişinden en çok etki alan, yani Oğlak geçişinden burçlardan bir tanesi de yengeçler oldu. Özellikle yükseleni yengeç. Karşıt evinizden tam 20 yıldır bir Plüto geçiyor Oğlak burcunda. Evlilik hayatında çok önemli değişimler getirmiş olabilir. Birçok yengeç evlenmiştir, ayrılmıştır, bir daha evlenmiştir, çocukları olmuştur. Ondan sonra bir kararsızlıklar yaşamıştır, geri dönüşler çok fazla olmuştur. Ama şu anda eminim tüm yengeçler diyorlardır ki evet Deniz Hanım aynen öyle, artık kararımı verdim, artık daha evliliğe paydos mu diyorsunuz bilmiyorum ama demeyin lütfen. Çünkü oraya Uranüs güzel bir açı yapacak, sürprizler olacak bu arada yengeçler için. Ama ilişkiler, ortaklıklar bakımından inanılmaz büyük değişim ve dönüşümler yaşadılar. Şimdi Plüto sizin 8. evinize geçiyor. Diyelim ki burada bazı kaynaklar vardı, paylaşılamadı, yapılamadı, edilemedi, neyse. Önümüzdeki 2044 yılına kadar Plüto 8. evinizden geçecek. Finansal konular, bankalar dediğimiz böyle hayatı biraz daha paylaşılan alanda yaşadığımız yerlerde bir değişim ve dönüşüm yaşayacaksınız. Mesela örnek göstereceğim. Mesela bir şeyleri öteleyen bir diyelim ki yengeçtiniz. Ondan sonra ihmal edersiniz. Hani hemen yapmazsınız. İşte Plüto burada bunları öğretecek size. Parayı ve tabii aynı zamanda hayatımızı nasıl yönetmemiz gerektiğine size burada rehberlik yapacak. Evet sevgili yengeçler. Evet dostlar, böyle bir Plüto, tabii ben kısaca anlattım. Plüto'nun değdiği yer, dokunduğu yer gerçekten Dönüşmeden asla bırakmıyor. Mesela bir örnek daha göstereyim. Diyelim ki kişinin Plüto Venüs'ünü açı yapıyor. Diyelim ki Venüs'ümüz Koç'ta olsun. Şimdi Oğlak'tayken halinden bahsedeceğim. İşte kişinin Venüs'ü Koç'ta, Oğlak Burcu'ndaki Plüto da oraya kare yapıyor. Ve kişi de bir ilişki yaşıyor ve o ilişkinin içinden çıkamıyor diyelim ki. Derece olarak tam geldiğinde, bu yine bir seneyi bulur yalnız. O ilişki, o Plüto'nun getirdiği yani temasıyla birlikte %100 dönüşür. Yani dönüşmemesine imkan yok. O ilişki ancak öyle ya kopar tamamıyla, yani tamamıyla biter ya da çok başka bir formata dönüşebilir. Yani Plüto güneşinize mi dokundu? İşte başka çalışır. Venüs nereye dokunuyorsa farklı çalışır. Mutlaka orada çok ciddi bir değişim ve dönüşümü getiriyor sevgili dostlar. Evet, bugünkü yayınımız da böyle olsun diyorum. Çünkü biraz süreyi, bayağı süreyi aşmışım arkadaşlar. Hemen 23'ün açılarından da bahsedeyim size ama ana temamız bu oldu bugün. Evet, bugün saat 20.11'e kadar Ay Koç burcunda, 21.41'e kadar boşlukta, 21.41'den sonra da Ay Boğa burcuna geçecek. Aslında gün boyunca Koç enerjisi altında olacağız arkadaşlar. Ayın Plüto'ya da karesi var son açısıyla ve gece de Ay artık Boğa'ya geçtikten sonra 24.0056'da Satürn'e güzel bir etkileşim var. Aynı zamanda aslında Mars'la Ay'ın da bu akşam saat 7, 8, 9 gibi uyumlu bir açısı var. Fena bir gün değil. Sadece bu saat 18, 19, 20 gibi Ay Plüto karesi, o biraz zorlayıcı olabilir. Manipülasyonlara açık bir zaman dilimi. Birilerine bir şeyleri zorla dikte etmekle ilgilidir. Genel olarak o saate bir şey denk getirmeyin ama gece saatlerine getirirseniz eğer harika olabilir açıkçası sevgili dostlar. Evet, şimdi ben sizlere bugünün şanslı saatlerini söylüyorum ve size güzel de saatler vereceğim arkadaşlar. Evet, 23. Sabah 7, 7.56. Ondan sonra arkadaşlar 12.59, 13.50, 19.31, 20.40 saatleri arasında bence daha başarılı olabilirsiniz. Ama ben bir şeyi kontrol etmem lazım. Bir dakika. Biz neredeyiz? Mart ayındayız. Yarın da henüz. Tamam.
Arkadaşlar saatleri unutun, yeniden veriyorum. Çok özür dilerim. Sabah 10 11 arası. Bugünün en güzel saati. Unutun dedim ama aslında o saatler de işe yarar. Diğer saatimiz akşam 17 ile 18.10 arasında. Çok şanslı bir saat bu arada. Bunu söyleyebilirim. Ve diğer saatimiz de gece 12, yani 00 ve 01 aralığında olacak sevgili dostlar. Güzel, sağlıklı, huzurlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Keyifli, mutlu Ramazanlar diliyorum. Her şeyin en güzeline niyet edin. Allah da niyetlerimizi kabul etsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.